Aydınlıkla karanlığın sürekli birbiriyle çatışma hali o taşkın ruh haline ulaşmak için bir vasıta oldu. Bu yüzden mesela bugün e, şuradan okuyorum. Sanatın e, icadı diye bir şey abi. Sanatın kutsallaştırılması, sanatçının bir peygamber gibi algılanması Batı'da e, ne diyelim kilisenin devre dışı kalıp veya etkisizleşip kilisenin kendisine ama kurum olarak, düşünsel olarak Hristiyanlık bütün en pozitivistini bile etkilemiştir arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Yani mesela en pozitivist kimdir? Bu işin kurucusu Comte'tur. Comte'un kuramları e, temellendirmesi bile mesela bir testis de yapar abi bunu. Üçlemeyi yapar. Hemen üçlemeyi kurar. Ve Hristiyanlığı anlayışını, Hristiyanlık anlayışını e, Tanrı'dan arındırarak ama aynı şekilde o kavramları, işleyişi kendi felsefesine geçirir abi. Hegel böyledir. Marx'ta bile vardır ya, en materyalisti e, olan adamda bile vardır. E, yani şunu demeye getiriyoruz abi. Bu Yunan'dan devralınan kader anlayışı, hayatı algılayış maalesef Hristiyanlık tarafından devam ettirilmiştir. Biraz törpülenmiş ama ancak Rönesans'a kadar, yani yaklaşık o döneme kadar e, bastırılabilmiş. Sonrasında yeniden en e, sert şekilde, en koyu şekilde gün yüzüne çıkmıştır. Kaderin bu kesin ulaşılmazlığı ve erişilmezliği. Şimdi Apollon'un e, dokunulmaz, sınırlı, sert bir alanda muhkem bir kader anlayışını temsil ettiğini e, kabul ediyoruz. Tamam, Hristiyanlar bunlara Tanrı dememişlerdir. Baba o kutsal ruhtur. Ama düşünsel olarak e, kadere bakışlarında pek çok sonraki, yani Hristiyanlıktan biraz kopabilmiş veya kendince bir Hristiyanlık yorumuna kiliseden bağımsız ulaşmış bütün filozoflarda, sanatçılarda, ressamlarda bu kader Yunanlardan alınmış kader anlayışı kabullenilmiştir. Kaderin acımasız buyuruculuğun etkisi böylece idraki ortadan kaldıran bir coşkuyla giderilmek isteniyor. Yani bir sarhoşluk isteniyor abi. Bu da